Şartlar ne olursa olsun atarız, yeriz. Ve de bazı arkadaşlarıma söyledim, yine söyledim. Pöti, Pöti çok konuşur. Dirsek atar, konuşur.
Hadi gel.
Muhatap olmak yok.
Gel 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 gel.
Gel. Evet, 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 evet.
Hadi herkes gelsin hadi.
Haydi hadi. Alright. Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top oynadınız. Bugün 17 mi 18 mi?
17 oldu.
17. Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Allah yardımcınız olsun.